We are professional for mattress production, especially for A I vision technology.
Merhabalar, e, Jack Çin'den, Zoltek firmasından e, yatak üretim makinelerinde profesyonel bir üretici.
And today is, uh, today is, it is my really great honor to have a chance to share our newest technology to all of our friends.
Bugün sizlere yeni teknoloji hakkında bilgi vermek istiyoruz.
Uh, today, there are three points I would like to share to all our friends.
Bugün sizlere asıl üç noktadan bahsetmek istiyorum.
Uh, the first I would like to share is the V I, V I Vision System technology.
İlk nokta e, A L Visual System noktasında bahsetmek istiyorum.
Yes. And the second, we would like to share the six-size mattress core, mattress spring core adhesive machine technology.
İkinci anlatmak istediğim noktada e, yatak makineleri ya da süngerli e, altı noktalı üretim kapasitesi, üretim hatlarından bahsetmek istiyorum.
Yes. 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 And the third point my company would like to share, the mattress border production line.
Son bahsetmek istediğim noktada e, yatak bordür makine hatlarından bahsetmek istiyorum.
Uh, on all the above three points, we already have the real factory in China.
Bu üç nokta hakkında da şu an Çin'de çalışan bir üretim hatları var.
So, so now I would like to share the details of the above three points.
Bu üç nokta hakkındaki detayları paylaşacağım. Hatta bu üç noktanın e, gerçek e, şeklinde gezecek bir şekilde video gösterimi de kendilerinin buradaki standlarında var. E, isteyenler orada da görebilir.
So all my friends, yeah, so all my friends, from the picture we can see the robot. And my company choose the six-axis robot connected with A I vision system.
Bu altı eksenli robotlarımız bütün A L Vision sistemiyle bütün dataları topluyor.
Yes. Uh, this system we get from the car production line and is very successful in China.
Bu sistem aslında araba üretim e, hatlarında da kullanılan bir sistem ve çok e, sensible, yani çok hassas bir üretim e, datalarına ya da üretim kabiliyetine sahip.
Yes. This system, the working theory is we use the A I vision system to take picture to recognize the panels, the mattress panels position.
Ya buradaki e, ekstra avantaj şu, kameralarla ya da e, bir nevi fotoğraflayarak e, bu matrisin yani yatakların e, bütün e, level'lar yani katmanlar hakkında e, ürün tanıtımı yapıyor.
Yeah. And then we will use the same system to recognize the spring core position.
Yani, e, aynı sistemi yani e, springler yani yayların e, tanımlamasını da kullanıyoruz.
And this is the key point in Chinese new revolution in yatak production line.
Bu aslında asıl nokta e, Çin'deki yatak üretim makineleri ya da hatlarındaki e, yani hassas üretim için.
The most important is, after using this technology, we could make the compounding, the compounding technology, the tolerance can minimize three millimeters.
Yani bu teknolojiyi kullanarak tolerans üç milime kadar indirebiliyoruz.
This is our Chinese new revolution for mattress production.
Bu Çin'deki yani yeni revolüsyon, yeni gelişim e, yatak üretim makineleri için.
So, so now let me show you the videos for explanation of this technology.
Bu teknolojinin açıklaması için size videolar göstereceğim.
Can you see this? There are two cameras with V I technology.
Üstteki görünen iki nokta iki kameradan aslında bu V L M'deki sistem gibi bütün sistemi tanımlıyor ya da kullanılan katmanların tanımlamasını sağlıyor.
This technology reduce one hundred percent reduce the extra mattress procedure. For example, forming cutting machine, uh, for amendment after compounding.
Ya şöyle diyor, yüzde yüz e, tanımlama sayesinde diyor, e, şeylerin, yatakların katmanlarında e, tanımlama sağlayabiliyor.
Yes. Yeah, after compounding, we make the tolerance within three millimeters. The tolerance.
Ya buradaki toleransımız e, üç milime kadar indiriliyor. Gene bu tamamen bu V L M dediği sistemle alakalı.
We already make this technology in Chinese biggest company, mattress company, Derucci.
Şu an Eruci.
Derucci company name.
Yani şu an bu Eruci dediğimiz firmada hali hazırda işletilen, yürütülen bir sistem.
So this is our newest, our newest revolution in mattress production.
Yani şu an en sonki revelasyonumuz, yani gelişimimiz yatak üretim makineleri hatlarında.
And all my friends,
Arkadaşlarım,
the next point, my company would like to share the pain points in the next one hundred years. This new revolution This new revolution, I believe you're the first time to see this one.
Yani uzun yıllardır yatak üretim hatlarında yapılıyor ama bu yeni revelasyonla sizin de ilk kez göreceğiniz şeyleri paylaşacağım. Yes, please.
My company spent more than five years to finish this technology.
Bu teknolojiyi tamamlayabilmek için benim firmam beş yıldan fazla bir zaman harcadı.
This is foam case for mattress spring core production line.
Ya bu foam case dediğimiz size şöyle tarif edeyim. Yani asıl işin çözüm noktası yatak üretim makineleri hatları için.
And this requirements is very popular in Europe and Turkey and the U S A.
Bu e, requirement, yani bu tavsiye e, hem Amerika'da hem e, Europe, Avrupa'da hem de Türkiye'de e, çok popüler.
Yes. We already make this technology as real fact, and now it's running in our customers' factory.
How many years it's working?
The first one already running.
Şu an yeni, yani bu teknoloji halihazırdaki dediğimiz fabrikada çalışmakta.
Showtime.
Ne yapacağız yani gösterim zamanı.
So, as you see, the spring core in Turkey, I think more than ninety percent we have to use the foam case or foam blocks on four sides of spring core.
Yani dört e, kenarından da bu foam dediğimiz süngeri biz yapıştırıyoruz Türkiye'de de.
And the, uh, the foam layer on top and the bottom side.
E, aynı zamanda süngeri alt ve üst tarafta da kullanıyoruz Türkiye'de de.
Now, as everybody see here, this is the spring core.
Ya burada
The spring, pocket spring core.
hı hı.
So we add, the first we add right and left side, right and left side of the adhesive foam blocks together.
İlk olarak sağ ve solu aynı anda yapıştırıyoruz süngerleri.
And then this machine will, will conveyor, use the conveyor, transit the core to the next procedure for the other two sides.
Daha sonra aynı şekilde diğer e, sağ ve sol yapıştırdığımızı ön ve arkasına da yapıştırabiliyoruz diyor.
After this procedure is the top and the bottom foam layers of the adhesive.
And
And the next procedure is,
Bottom and up.
yes, top and the bottom foam layers.
Bundan, <clears throat> pardon, bundan sonraki süreç yani proses alt ve üst süngerlerin yapıştırılması.
Yes. This is, I'm sure, in the world, no this machine running except China, except China.
Yani Çin haricinde herhangi bir, bir yerde bu makinenin çalışmadığını söylüyorum diyor.
So now I would like to show you the layout for this production line.
Yani bu üretim hattı için size layout yani üretim yerleşim planını göstermek istiyorum diyor.
So everybody, you can see from, from this layout picture. So from here, so we will put the mattress spring core start from here.
Burada e, springleri yani yayları koyuyoruz burada diyor.
Yes, from here, on the two sides, firstly, from here, the second two sides from here.
İlk başta sağ ve sol, daha sonra da diğer kenarları koyuyoruz diyor. Yani yaylara süngerleri daha doğrusu.
And then this robot for the both, the both sides of the foam layers.
Bu robotlarda e, alt ve üstteki e, sünger layer'larını yani katmanlarını koymak için.
And also it's available for adding the other layers robot procedure on behind of this line.
E, şu da vardı. En sondaki robotta da bir katman daha e, süngerde ekleyebiliriz diyor.
Yeah. So all my friends, this technology, I do believe in the next five years, in the next five years, no other company can make this line.
Yani şuna inanıyorum diyor.
Yes.
Gelecek beş yılda diyor bunu e, hiçbir firmanın yapamayacağını söyleyebilirim diyor.
But it's very useful to all yatak factory.
Yani bütün yatak üretim fabrikaları için çok kullanışlı bir sistem diyor.
For this machine, the videos, please come to our booth. I will show you the videos later.
Bu üretim hattının videosunu göstermek için lütfen standımızı ziyaret edin diyor.
Yes, uh, because of the time is rushed the, uh, today.
Yani şu an rush time, yani değerli bir time zamandayız.
So, uh, the next step I would like to share with you, the other revolution in China is mattress border production.
Şu andan sonra da diyor e, gene Çin'de e, yeni bir revolusyon, yeni bir gelişim olan e, Border'daki şeyleri paylaşmak istiyorum diyor.
And also, this new machine, till today, no one in Turkey and Europe market, till today, no have.
Yani ve bu makineleri ne e, Europe ne yani Avrupa'da ne de Türkiye'de hiç kimsenin e, kullanmıyor bu makineleri.
Yes. So, well, showtime.
Now gö- yani şu an gösterim zamanı.
From the picture, I see. From the picture, this machine for making the mattress border with mass production.
Yani bu gö- şu anki gösterilenler e, makina, e, pardon, yatak bordürlerinin yapıldığı yer
And this machine can one hundred percent fill the high quality, the high quality mattress border production.
ve yüzde yüz kaliteli bir üretim şeklidir.
The most important is, from the traditional mattress border production, you have to cut the raw materials, use the cutting machines.
Geleneksel üretim e, border e, hat makinalarında bunları diyor kesilmesi gerekiyor diyor.
But this machine, the raw materials share the same as Capitani makinesi.
Yani bu makine e, bulundurduğu makaslardan ötürü e, kapitone makinesi gibi kesim yapıyor.
So, uh, from this picture, everybody can see this is a special mattress border. This is a Europe type mattress border type.
Avrupa tarzı yani özel bir e, border.
Yes. And also this machine have the function for embroidery mattress brand name or logo.
Can you speak?
And also this machine can quilt mattress brand. This is the mattress brand or mattress logo.
Ha, pardon. Aynı zamanda bu makine hem logoları hem de e, markasını da yazabiliyor.
Yes. So one machine, use this one machine, we can save more labors.
Yani bir makineyle çok e, seven level yapabiliyoruz.
And also use this machine, we can reduce many mattress production procedure, especially for mattress border production.
Yani burada da proseslerdeki e, zamanı kısaltabiliyoruz. Yani bir anda çok e, kesim ya da çok üretim yaparak.
So all my friends, if you meet something special mattress border, we can show you this machine, and also we can make the sample for you.
Eğer e, yani özel bir border istiyorsanız ya da yapmak istiyorsanız bize gelebilirsiniz, biz size numune yapabiliriz.
Okay, this machine, the working theory, I would like to explain to all my friends today.
Yani bu makinenin özelliklerini şu an açıklamak istiyorum diyor.
Uh, the first, this machine, we use special embroidery quilting machine. Embroidery.
In embroidery.
Embroidery. Okay, yeah. It's special quilting machine have the embroidery function.
Yani bazı özel fonksiyonları ve kesimleri var diyor. Ee, tam da anlamamakla beraber bu şekilde tercüme edebilirim.
And then we will use another machine together, that is chain stitch quilting machine.
Chain stitch.
Chain stitch, Capitani makinas.
Chain stitch. Yani diğer bir makinemize chain stitch yapıyor diyor. Bu da herhalde farklı bir fonksiyonu.
Yes, uh, based on these two machines, plus the slitter cutter together, working together.
Yani bu iki makine beraber slitter cutter dediğimiz, yani slide şeklinde kesim yapabiliyor.
So, uh, now I would like to show you through video so you can get a general idea about this new revolution technology from China.
Aslında genel bir fikriniz oluşması için de bir video paylaşacağım diyor.
Tag jump, tag jump, tag jump patterns or continuous patterns are available for this machine.
Yani tekli ya da devam eden şeklinde de yapılabiliyor.
So this machine, we will, we already sell many in China market.
Yani şu an Çin marketinde birçok makine satılmış durumda.
So if some, some friend um, is interested in this machine, please contact me. We will show you more information about this one.
Eğer daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bizimle lütfen iletişime geçin.
So, uh, today, my company share three high technology. Also, we believe is revolution in yatak production field.
Yani şunu öneriyoruz. Şu anda üç farklı yeni teknolojiden bahsediyorum ve bu e, bir revolusyon oluşturacak, yani gelişim oluşturacak noktalar diyor.
So, all my friends, more information if you're interested, I'm here. Well, I'm waiting for you for more explanation to you.
Daha fazla bilgi ve detay için lütfen ben buradayım, benimle iletişime geçin diyor.
So today, uh, let's call it today. I really appreciate your time. Thank you. Thank you very much, my friend.
Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.